Kurban Bayramı'na sayılı günler kala Şanlıurfa İl Müftüsü Ramazan Tolan, Edessa T V'ye özel açıklamalarda bulundu.
Dargınların barışması, ondan sonra fakirlerle ilgilenmek, kurban etini fakirlere de dağıtmak, ailesiyle huzurlu bir ortam oluşturmak, değil mi? Madem bayramsa bayramı bayram gibi geçirmemiz lazım.
Müftü Tolan, büyükbaş kurbanı yedi kişinin kesebileceğini kaydetti.
Şimdi büyükbaş hayvan dediğimiz deve ve sığır cinsi, manda da buna da, dahildir. Bunlar yedi kişi için kurban olur. Yani yedi hisse. Bu hisselere diyelim ki bir aileden insan, eşi veyahut da işte oğlu, akrabalar veyahut yabancı fark, fark etmiyor. En fazla yedi kişi oluyor ama daha az olsa da olur. Ama koyun ile keçi birer kişiye kurban kesilir. Bunların işte koyunla keçinin birinci bir yaşını bitirmesi lazım. Sığır cinsinin de iki yaşını bitirmesi lazım.
Müftü Tolan, kimler kurban kesmekle yükümlüdür sorusuna ise şöyle yanıt verdi.
Zengin olanlara vaciptir. Yani zenginliğin ölçüsü bir adamın borcu yoksa seksen gram altın veya bunun değerinde parası varsa dinen bu zengin sayılıyor. Yani bu biraz uzun tafsilatı biraz var ama borcu da yoksa. Çünkü eğer borcu varsa, bu kadar parası varsa bu adam yine fakirdir, zengin sayılmaz. Ama bir adamın fazla malı var ama borcu da var. Malı fazlaysa, borcu da o kadar önemli değilse o, o da yine zengin sayılır. Bunların kurban bayramında kurban kesmesi gerekiyor.
Müftü Tolan kurbanlıkların nasıl pay edilip dağıtılması gerektiğini de sözlerine ekledi.
Üçte birini kendi ailesine bırakacak. Üçte birini de o bayram günlerinde yemek yapıp gelen ziyaretçilere, eşine, dostuna yedirecek. En az üçte birini de fakirlere vermek lazım. Ama ne kadar fazla fakirlere verirse o kadar sevabı da fazla olur. Çünkü fakirler o gün için hiç olmazsa bolluk içerisinde daha bayramını geç, geçirsinler diye sürekli dinimizde fakirlerin lehine düşünmemiz gerekiyor. Onların faydasına neyse ona göre onlara meyledeceğiz.